İzmir'deki cami provokasyonu bana Gezi olaylarını hatırlattı. Orada da muhafazakar kesimi tahrik etmek, sokağa dökmek için benzer bir provokasyon yapılmıştı. Yalnız oradaki sanaldı. Hatırladınız mı Kabataş olayını? Kabataş'ta hani türbanlı bir bayan yanında küçük çocuğuyla giderken altmış kişilik bir grup, ellerinde eldivenli, üstleri çıplak, bu türbanlı bayana saldırmıştı. Türbanlı bayanı yere düşürmüşlerdi. Üzerine dışkılarını yapmışlardı. Darp etmişlerdi. Böyle haberler yapıldı. Manşetlere çekildi. Bazı gazeteciler alet oldu. Provokasyondu. Bakın İzmir'de de aynısı var. Bakın aradan kaç yıl geçti? yedi yıl geçti. Hala o provokasyonu yapanlar bulunamadı. O yalanı uyduranlar ortada yok. Cami, evet Kabataş'taki camide içki içilen, içildi. Benzer bir provokasyondu. Benzer bir yalandı. Cari, camiyi tahrip ettiler, içki içtiler. Bir yalandı. Bakın failleri bulunamadı. İzmir'de benzer bir olaya doğru gidiyor. Bakın kaç gün oldu? Kim yaptı? Çav Bella'yı kim çaldı? Bırakın bir süre sonra Selda Bağcan'ın şarkısını kim koydu? Kim mikrofonlara verdi? Bulunamıyor. Bir provokasyon var. Bakın, bakın muhafazakar kesim seküler kesimi, seküler kesim muhafazakar kesimi suçluyor sen yaptın diye. İşte istedikleri bu. Provokatörün amacı bu. Herkes herkesi suçlasın istiyorlar. Ortada yok olsun. Devletin görevi bunu bulmak. Gezi olayları gibi üstü kapanmasın. Bu sefer ortaya çıkarılsın derim.